Neyse, artık rutinleri olan bir insanım. Ee, bu on sekiz on dokuz günlük yokluğumda rutinlerimi artık oluşturuyorum. Bu konuda sıkıntı yaşamayacağımıza emin olun. Artık mesela sabah kalktım. Yürüyüş. Evde mesela şurada duvarı deldirdim. Kardeşim orada boşluk mu var? Mert'cim hemen gidiyorsun hırdavatçıya. Köpüğünü alıyorsun bak, üşenmek yok. Bir şey düşündüğün an yapacaksın. Düşündün, aklına mı geldi? Git yap. Aklına mı geldi? Git yap. Aklına mı geldi? Git yap. Abi üşengeçlik yok. Çok sıkıldım bu işten. Gerçekten şu on sekiz günde çok düşündüm. Ve ben artık çok farklı bir insanım. Ha, size neler olacağını, neler yapacağımı anlatmıyorum. Bunlar hakkında size bilgi paylaşımında bulunmayacağım. Sadece beni iyi izleyin. Bu arada sizlere de şöyle bir sitemim var. Bu zamana kadar beni izleyen insanlara ben her zaman ne dedim? Kardeşim beni ben olduğum için izleyin. Beni bir ekibin içindeyim diye, beni arkadaş ortamım için veya bir oyunu oynuyorumdur işte role play yapıyorum diye. Beni bu yüzden izleme kardeşim. Beni izliyorsan ben olduğum için izle. Beni anlayarak izle. Beni incele amına koyayım yani. Hani amına koyayım niye diyorsun? Küfür etme mesela. Beni kardeşim orada senin beni anlayarak izlemen lazım. Sen beni boş kafayla izledikten sonra izleme daha iyi. Gerekirse burada bak şu an kaç kişi var? on bin iki yüz otuz üç. Gerekirse burada iki yüz otuz üç kişi kalalım. Ama gerçekten izleyen kişilerin beni anladığını, hani beni tanıdığını anlamak istiyorum ya. Ama üç yıllık izleyicimle tartışmaya girdim. Ya adam beni hiçbir şeyimi anlamamış. Benim hiçbir şeyimi anlamamış ya. Baba sen beni boş kafayla niye izliyorsun? İzleme. Benim bakış açımı kapmıyorsan, benim bir olaya nasıl tepki vereceğimi kapmıyorsan izleme kardeşim. Haklısın. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Hani bunu da söylüyorum. Ee, bu saatten sonra dediğim gibi çok farklı kendime şeyler oluşturuyorum. Rutin mutin. Harbiden üşengeçlik sıfır baba. Sıfır ya, sıfır. Bu çocuk hiç üşenmiyor. Bak şu on sekiz on dokuz günde çok inceledim, çok düşündüm. Çok planlar kurdum kafamda. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Evet, buydu liste. Hallettim. Bak oğlum bak harekete geçtim. Bekle. Ne sanıyorsunuz bu çocuğu ya? Bak. Görüyor musun? Ayık oğlum ya. Allah Allah. Bak. Bak bu çocuk bak. Dolandırıldım. Dolandırıldım ya. Oğlum bu internette çok büyük duruyordu. Bak. İnternette çok büyük duruyor. Marka reklam meklam değil ha. Öyle bir şey yok. İnternette çok büyük duruyordu. Bu benim aha kolum kadar bile değil. Kolum kadar bile değil ya. Bu ne baba? İçine çekiç anca sığıyor ya. Dolandırıldım ben bunu dev gibi bir şey sanıyordum. Baksana şuna ya. Bu ne kardeşim ya? Dur la içine koymayı unuttum. Bak daha bekle. Gördük. Neyi gördün? Pardon. <laughs> Neyi gördün amına koyayım? Neyi gördün? Spor yapmayalı iki buçuk ay olmuş. En son yemek yayında yapmışım. Neyi gördün amına koyayım? Kendi kendine.
Ben de şortta delik melik var sanıyorum. Bak düzen. Görüyor musun kardeşim? Burada Okan Yılmaz yazıyor. Okan'ın okuldan kalma. Bak düzen. Tık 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 tık. Bunlar hep harekete geçmenin hareketleri. Evet. Yani biraz keskin keskin fikirlere sahibim bu aralar. Biraz daha hani yayıncılık anlamında olumsuz hiçbir şey. Yani sizi etkileyecek hiçbir şey yok. Sadece daha da e, eğleneceğimizi, daha güzel vakitler geçireceğimize inanıyorum. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. Emin abi gitti mi? Ha onu anlatalım. Kollar küçülmüş. Bak spor yapmıyoruz ki, saldık artık ya. Emekli adam gibiyiz ya kardeşim ya. Alacağız artık, yapacak bir şey yok. Emin abi gittim. Tamam orayı da anlatayım. Şimdi arkadaşlar on sekiz gündür, yirmi gün diyelim, onu bağlayalım. Heh. yirmi gün diyelim, onu bağlayalım, tamam mı? yirmi gündür evimde değilim. Dışarıdayım. yirmi gündür dışarıdayım. Evet biliyorum. Yayın da yapmadık. Tamam. Sıkıntı yok. Ama bu bana böyle bir güzel bir şey oldu. Dinlenme süreci oldu. Herkes de birbirini özlemiş de olmuştur ama zaten keyfimden yapmadım. Ee, Emin geldi İsveç'ten. Emin'in gelişini de zaten bizim Limon F C'nin sonuna bağladık. Dedim ki Emin sen gel şimdiden. Hani buluşalım, hazır zaten yayın da açmıyoruz. Ee, burada beraber maç izleriz falan filan. Tuğkan abi de sordum. Ondan sonra Emin geldi. Kardeşim neler neler yaşadık. Hani <laughs> çok eğlendim bak. beş gün buradaydık herhalde. Bak beş gün buradaydık ama gerçekten aşırı eğlendim. İnşallah bizimkiler de eğlenmiştir. Ciddi ciddi eğlendim. E hiç vlog vlog hiçbir şey çekmedik. Vlog vlog çekeceğiz falan diyorduk ama koyduk kenara vlogu. Ondan sonra keyfimize baktık. Tezgah lan bu. Baba bizim o tezgah lan bu mimi bayağı bildiğin şu an genel meme oldu ha. Fark ettiniz mi? Biz ama bir buçuk yıldır burada ben tezgah lan bu, tezgah lan bu falan diye dolaşıyorduk. Bildiğin şu an bir baktım meme olmuş her yerde. Oğlum bu dört oldu. Az siktir. Oğlum bak bu dört oldu. Harbi dört oldu bak, yaptığımız mimler hep biz yaptıktan böyle üç dört ay sonra kendi aramızda yaptığımız şeyler üç dört ay sonra popüler oluyor. Ondan sonra burada biz bu espriyi yapmaya devam edince sanki böyle özenti bebeler gibi görünüyoruz. Öyle bir şey yok. Bunu çok yaşadık bak. Bunu çok yaşadık, bu dört oldu. Eminim hoş geldin kardeşim. <laughs> beş yapalım bakalım, artık orasını göreceğiz. beş olacak mı? Kirve yapma yanarız. <laughs> Şimdi ondan sonra dedik ki vlog vlog atalım. Tamam mı? Köşeye vlog attık. Tamam mı? Ondan sonra dedik ki hadi Ankara. Ankara'da ben sizi bir güzelce ağırlayayım. Güzelce bir vakit geçirelim. Tamam mı? Yaşadıklarımızı söylüyorum. Arkadaşlar bu arada bu olay ciddi. Cordi ölüyordu. <laughs> Bayağı ölümden döndü. Bayağı Cordi şu an olm- şu an Cordi'nin cenazesinde olabilirdik. Vallahi diyorum <laughs> Cordi ölüyordu. <laughs> Vallahi yemin ediyorum ölüyordu. Anlatıyorum, sakin olun. İşte arkadaşlar e, biz işte dağ evindeydik. Dağ evindeyken sabah kalktık, Emin dedik ya baba havuza gidelim ya. Baba havuza gidelim baba havuza. Zaten Emin beş gündür ağzında bir havuz inmedi çocuğun ya. Çocuk hayal kurmuş. Bizle beraber havuza girecek, anladın mı? Adamın en büyük hayali hep beraber havuza girmemiz. Ya baba ne olur havuza girelim ya falan. Sabah ondan sonra orada bir tartışma döndü. Zaten bizimkiler kedi köpek gibi amına koyayım. Cordi, Lazona, Emin. Birbirlerine bir anda giriveriyorlar. Ondan sonra Emin dedi ki ya havuz havuz, Lazona dalga geçmeye başladı. Ya sikerim seni ha falan. O zaman oğlum sen ne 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 ne. Bunlar full tartıştı etti. Ondan sonra dedik ki baba Emin misafirimiz. Emin'in artık istediğini yapacağız ve havuza gideceğiz. Emin dedik ki Allah razı olsun. Dedik tamam kardeşim. Emin'i e, Kızılcahamam'da benim çocukluğumda gitmiş olduğum bir yer vardı. Hem termal gidelim hem de şeye gidelim diye. Havuza gidelim diye. Tamam mı? Çok mu komik? İşte şimdi dinle bakalım güleceğim mi gülmeyeceğim mi? Bence komik. <laughs> Hikayeyi çok derin anlatacağım. Çünkü iki tane farklı nokta var görmeniz gereken. Ee, ilk başta giderken ondan sonra dedik ki beyler işte havuz var. Havuzda ben burayı biliyorum dedim. İşte güzel havuz var. Su topu oynarız. Hep beraber eğleniriz falan. Yola çıktık. Ee, bizim dağ evinden işte otuz beş kırk dakikalık falan bir yolculuk yaptık. Ee, şeye gittik. Havuza gittik. Havuzun bu arada girişi sekiz yüz elli liraymış. Hani ne yaptırırsan spa'ya da gitsen, hani atıyorum sen kese köpük de alsan, yanında e, işte ne bileyim masaj da yaptırsan her türlü o sekiz yüz elli lirayı vermek zorundaymışsın havuza girmek için. Pahalı yani, en azından spa ve sonuçta burası otel olduğu için pahalı olmasını anlayabiliyorum. Ama bence spa ve kese köpüğü falan hani bu spa'nın şeylerinden kullanacak kişilerin oraya girmesi bence ücretsiz olmalı. Çünkü sonuç olarak sen orada zaten onlara ekstra ücret ödüyorsun. Onları kullanmak da senin hakkındır. Ne olursa olsun herhangi bir gittiğin yerde bir spa'ya bir ücret ödediğin zaman ayrıyeten o havuza girmek için de giriş ücreti ödemezsin. Bu çok saçma bu arada. Bunu çok mantıksız buldum. Neyse sekiz yüz elli T L'yi ödedik. Ondan sonra hem dedi ki baba Baba ben hazır buraya gelmişim, bir de kese köpük yaptıralım. Bir de masaj yaptıralım falan. Tamam baba. Kese köpük falan filan da yaptıralım. Masaj, ondan sonra hepimiz kese köpük masaj <laughs> yazıldık, tamam mı? Ondan sonra dedik, ben dedim ki beyler bakın. Su topu varsa su topu oynayalım. Suda top varsa bak su topu çok iyi akar. Harbiden akar makar. Baktık top mop yok dedik, hadi bir havuza girelim. Bak buraya iyi odaklanın. Şimdi burada başka bir yere gideceğim. Havuza girelim dedik. Şezlonga geçtik. iki metrelik kısma geldik. Burada durdur hikayeyi. Aklınızda canlandırın. Tamam mı? Lazona, Emin, ben, Sait, çıplaz. Mayolarımız var. iki metrelik havuz. Tam beni balıklama atlarken düşün. Tamam mı? Hikayeyi burada dondur. Tamam mı? on iki gün önceye gidiyoruz. Muhammed Bedirhan Yamalı kendisi keyifli keyifli denize giriyor. Bak denize. Tamam mı? Keyifli keyifli denize giriyor. Keyifli keyifli denizde yüzüyor. Hani bak hiçbir problem yok değil mi? Değil mi? Şimdi bunu da aklınızda tutun. Şimdi tekrardan benim balıklama atladığım yere git. Ben balıklama atlıyorum. Yüzüyorum. Hani şu an ne biliyorsunuz siz? Cordi denize girdi. Ve denizde yüzdü müzdü takıldı, bir şeyler yaptı. Yani yüzme dedim öyle kulaç atma değil. Denize girecek özgüven var yani çocukta. Tamam mı? Ya mal olması <laughs> lazım ya da yüzmeyi biliyor olması lazım. İki seçenek var. Ondan sonra iki metreyle girdik. Cordi bir şey yapmaya başladı. Yani derin mi burası falan bilmiyorum, derin mi falan, hani şöyle şöyle yürüyor. Dedim derin kanka, iki metre işte burası. Ayağın yere değmez. Sen şu köşeden gel. Hani derine girmek istemiyorsan şu köşeden atla. Dedi ki bakarız falan filan. Lazona atladı. Emin atladı. Ondan sonra Sait yoktu. Sait içerideydi. Kardeş biz biraz yüzdük. Cordi biraz bizden geç sonra. <laughs> Cordi atladı. Uzaktan baktım Cordi'ye, sıkıntı yok. Bak ama yüzmeye başladı. Bir vurdu. İki vurdu derken bak Cordi'den şöyle şeylere gelmeye başladı hani. Vuruyor, su fışkırıyor, ağzına yüzüne giriyor. Cordi yok oluyor, çıkıyor. Tekrar vuruyor. Cordi yok oluyor, çıkıyor. Ne oluyor lan dedim. Ondan sonra ben orayı durmuyordum. Cordi bir daha çıkmış. Ölüyorum amına koyayım. <laughs> Ölüyorum amına koyayım demiş. Lan arkama bir döndüm ondan sonra Lazona'ya bir baktım. Kardeşim benim bak, Cordi'ye aşkını görün bu çocuğun. Cordi'ye aşkını görün. Balina gibi amına, Karadenizli ya bu. Balina gibi lu diye birden denizden dal, havuzun içinden daldı. Cordi'ye doğru hızlı hızlı gitmeye başladım. Baktım bu harbi çırpınıyor, ben de arkadan gitmeye başladım. Ama Lazona çok seri şey yaptı, hamle yaptı. Ondan sonra lan oradan baktım can kurtaran adamın eli ayağına dolandı. Adam bir heyecan yaptı. Çünkü adam düşünsene yani yirmi yıldır bu işi yapıyorsa belki ilk defa biri boğulmuş olabilir o havuzda amına koyayım. Hani oradaki tek boğulacak kişi Bedirhan. Anladın mı? Orada başka bir insan boğulamaz amına koyayım. Yani öyle bir mantık yok. İmkansız. Adam oradan simiti çıkardı, simiti fırlattı, simit Cordi'ye gelmedi. Lazona hemen oradan sonra yetişti. Cordi simite doğru itti, Cordi'nin <laughs> Öksürüyor öksürüyor. Ondan sonra dedik iyi misin? Sıkıntı yok. Bedir'i ondan sonra şöyle yavaş yavaş bir ellilik yere doğru getirdik. Dedik kanka ayağını bas. Sakin ol. Mayosundan tutup da götürdük. Alo. Ne oldu lan çocuk? Ne oldu lan? Panik oldu. Çok panik oldu. Aşırı panik oldu. Ne dedi? Geldim hemen. Ha hoş geldin koçum. Hoş geldin. Ondan sonra saçları çok güzel olmuş. Eyvallah. Sağ olasın da benim dış görünüşümü bırakın. Ee, ondan sonra Cordi'yi götürdük. Dedik ki kardeş sakin ol. O bize anlatıyor işte ben aslında yüzmeyi biliyorum. Ben şöyleyim. Ben işte aslında yüzmeyi biliyorum da ben durmayı bilmiyorum falan. Uyduruyor bir şeyler amına koyayım. Yüzmeyi bilmiyormuş Cordi. Biz orada onu anladık. Hani ben sanıyordum ki çünkü önceden biz Cordi ile havuza girdik. La denize girdik yani. Hadi havuzu anlarım. Ayağa basıyor diye. Lan denize sen nasıl giriyorsun? Denize nasıl giriyorsun? Adam bizde bildiğin denize girdi. Lan bir dalga koysa kimse kurtaramaz bebeği yani hani. Daha havuzda duramıyor. Değişik. Sığ yerde yüzüyor. Oğlum sığ yerde yüzsün istediği kadar, o dalga bir koyduğu gibi var ya bir çeker seni götürür gider. Ya ciddi bir şey olaydı Allah korusun işte. Vallahi bir şey olmadı. Ama Cordi'nin biz bugün Cordi'nin yüzmeyi bilmediğini öğrendik. Ondan sonra ikinci mevzu. Lazona ölüyordu. <laughs> Nasıl? Bu ciddi bir olay değil. Ama bence Allah korusun Lazona'nın acilen bir akciğer borusunun bir açtırması lazım, nefes borusunu falan. Arkadaşlar dün dağ evinde yatarken sabah şu sese uyandım. Böyle bir ses geliyor. Yemin ediyorum abartıyorsam piçim. Abartıyorsam en adi şerefsizim bak. Hani o sesi de tam çıkaramıyorum ama. Böyle bir yani sanki havuzda bir vakum çekiliyor. Ve o vakumun suyu bitmiş. Bir şey oluyor yani, anlayamadım amına. Sabahın beş buçuğu mu altısı mı ne? Lan kaldırdım kafayı Lazona <laughs> uyurken ne sıkıntısı var anlamadım. Böyle nefes alamama şeyi var. Bir de Lazona bunu yaşadı. Ondan sonra orada tabii hepimiz uyandık. Herkes birden tek ağızdan Lazona'ya küfür ettik. Yarram, marram. Hani küfürü canlandırmaya gerek yok. Herkes Lazona'ya küfür etti. Ondan sonra beyaz atletiyle yan döndü. Geçti. Lazona'nın uyurken abi hem Lazona hem Cordi. Bir de biz dağ evinde aynı odada yatıyoruz. Öyle bir fantezi yaptık. Aynı odada beş yatakta. İşte ben burada, Emin burada, Cordi burada, Sait Lazona. Anladın mı? Şey gibi bildiğin.
Ee, koğuş gibi. Anladın mı? Hepimiz aynı yerde yatıyoruz. Biri oradan zart, biri bart. Hani bildiğin çok samimiyetimizi arttırdık. Ama Lazona ve Cordi, bak böyle bir horlama görmedim ben. Harbi söylüyorum, Cordi'ninki bile azmış. Hani Cordi'ninki bile azmış, bu Lazona'nın ilginç bir şey. Onu da ben muhtemelen e, kiloya bağladım. Ben de çünkü kiloluyken annem falan geceleyin beni kontrol ediyordu. Ee, onunla alakalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü kilo olduğu zaman herhalde bu bölgeye bir baskı mı yapıyor? Öyle bir muhabbet bence. Uyku apnesi gibi bir şey. O bu arada evet, bu hani kilo milo da değil, uyku apnesi bu. Hani <laughs> vallahi öyle bir şeydi. Harbi ya bak, abartıyorsam en adi şerefsizim yani. Herkes şahit. O gün evde olan herkes şahit ve direkt Lazona'ya sövmeye başladık. Korktuk. üç. Arkadaşlar Emin ölüyordu. Ama Emin rüyasında ölüyordu herhalde. Emin muhtemelen rüyasında ölüyordu. Aynı gün sabah yedi suları, tamam mı? Birden uyurken yanımda böyle sesler gelmeye başladı. Babu, amına koyayım, ananı sikeyim, babu, aa, babu, babu, babu dedi. <laughs> Ondan sonra bir baktım bu yatağın dışına çıkmış. Kendi kendine böyle babu, babu, babu bir şeyler yapıyor amına koyayım. Ne oluyor lan dedim amına koyayım. Ben de uyandım. Ne oluyor lan diyorum hani. Ne oluyor lan dedim. Babu, babu, babu. Cevap da vermiyor. Ne oluyor lan diyorum. Babu, babu, babu diyor. Ondan sonra ne dedi? Ya, kramp girdi baba ya o dedi. Ha, tamam bende bir şey oldu sandım dedim. Uyku sersemi. Ha baba kramp girdi ya amına koyayım dedi. Yattı. Tamam, ben kramp girdi sanıyorum. Olayın gerçeği. Şimdi hikayeyi de Sait Sarp'la beraber birleştirdik. Tamam mı? Şimdi bu olay yalanmış. Olay yalanmış. Olayın gerçeğini anlatıyorum. Arkadaşlar Sait Sarp o sırada uyanıkmış. Şimdi koğuşta uyumanın avantajı bu. Sait Sarp o sırada uyanıkmış ve Emin'in tüm yaşadığı şeyi ee, görüntülemiş. Emin yatakta yatarken birden ananı sikeyim babu, ananı sikeyim babu demiş. Birden yataktan kalkmış ve yataktan kaçmış. Emin yatakta muhtemelen altından artık yılanlar mı geliyordu, böcekler mi geliyordu, hani bir canavar mı Emin'i avuçluyordu falan. Artık ne oluyorsa Emin ondan korkup kaçmış. Kendi iddiasına göre de yalandan hala diyor ki ben kramp, ayağıma kramp girdi ama muhtemelen korkutucu bir rüya gördü. Bunun da korkutucu rüyaya getirmemizin sebebi Emin üç gündür orada bir rahat uyuyamıyor. Sürekli bir erken kalkmalar. İşte herkes yatıyor, Emin bir iki saat sonra uyanıyor, gidiyor geliyor. Emin işte lan sabah bakıyorum dokuz, Emin bir aşağı gitmiş gelmiş. Emin orada bir tedirgin oldu. Şimdi adam İsveç'te yaşıyor. Kaç yıldır İsveç'te <laughs> yaşadığı için. Gece yatıyoruz mesela. Camiden ses geliyor. Allah diyor Emin. Babo babo <laughs> diyor.
Ondan sonra bahçede oturuyoruz. Bu camiden tut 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 diye ses geliyor ya. Tut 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 oh, baba diyor, bu dönüyor birden, anladın mı hani? Alışık değil. Bizim için çok normal şeyler ama o hiç alışık değil. Hiç alışık değil. Emin ne diyor? Ulan iki tane goril hayvan gibi horluyor. Nasıl uyuyayım? <laughs> O doğru. O doğru. İki tane maymun vardı odada. Bir de bir ses yapıp duruyor Lazona bak. Sürekli bunu yapıp duruyor. İkisi full şey yapıyor. Babu ne alaka? Emin öyle diyor, bilmiyorum. Emin bildiğin babu babu babu. Öyle kaçmış. Tamam mı? Şimdi Emin'in tedirginliğini anlattım. Ondan sonra üst katta da gece yatmadan biz şey muhabbeti çevirdik. Bu ne ya?
Ay, ay, ay.
Babu babu babu. Ondan sonra dur. Emin'in Tuğkan abi size değil mi? Yok, Tuğkan abi yoktu. Tuğkan abi döndü. Ondan sonra biz kardeşim e, gece yatmadan önce Emin'in tedirginliğinin sebebi bu. Şimdi işte gece yatıyoruz, birden ezan okunuyor. Emin korkuyor. Baba o ne? O ses neydi lan? Biri konuştu baba falan. Hani Emin tedirgin zaten. Ondan sonra üstüne biz bir de Kordi salağa cin min muhabbetleri çevirdi. Bir de üstüne ondan sonra Lazonalar dedi ki lan Mert sen burada tek başına yatılmaz. Burada hırsızlar seni. Bu arada Emin için yapıyorlar bunu. Hani Emin'i korkutmak için yapıyorlar. Hani burada hırsızlar gelir. Oğlum burada çok sıkıntı. Beyler işte ses duyarsanız dikkatli olun. Hani burada ses duyarsanız saklanmak lazım falan. Emin'in beynine işlediler, işlediler, işlediler. En son uyurken Kordi de şeyi açtı. Ben bu korkutucu şey oyuncağım vardı ya benim. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Deve yürüyor. Üstünde bir tane Arap. Lebbeyk ela. Ondan sonra etrafa ışıklar vuruyor. Onlar da en son Kordi bir de herkes uyuduktan sonra onu açtı. Emin'in psikolojisi zaten alt üst oldu. Bebe İsveç'te büyümüş bebe. Nereden bilecek bunları? O yüzden dolayı da sabah öyle bir tepki verdiğini düşünüyoruz. Ya. Bunun üstüne ne yaşandı biliyor musunuz? Bunlardan önce. Bak bunlar daha normal hani anlık şeyler. Evimi su bastı. Evimi su bastı. Hani bir arkadaşınız duş alarak evi nasıl su bastırabilir? Peki sizce bu duşu alan kişi kimdi? <laughs> Herkes Kordi yazdı ama. <laughs> E, Kordi ve Lazona arasında gitmişsiniz ama ağırlık Kordi olduğunu söylemiş. Lazona ve Kordi demişsiniz ağırlıklı olarak. E, Kordi. Arkadaşlar Kordi kardeşim duş alırken nasıl olduysa, bu arada Kordi'nin hiçbir hatası yok. Duş tıkanmış ve Kordi de fark etmeden duşakabinin altındaki o silikon var ya, silikon tam kapatamamış. Aradan sızıntı var yani, anladın mı?
Baba Cordi duşu alırken lan su oradan yükselmeye başlamış, başlamış, başlamış. Su oradan ak, kapıdan bak tuvaleti bas. Tuvaletin kapıdan çık. Tuvaletin kapıdan ara koridoru bas. Halı olduğu gibi sırılsıklam. Benim ta yayın odasına kadar su gelmiş. Ondan sonra bunu Lazona fark etmiş. Halım zaten iptal. Balkona kaldırdık. Bu arada halıları zaten çok şey almıştık. Ee, çok önemli bir halı değildi yani. Zaten muhtemelen birine verecektim. Çünkü zamanında iki bin T L tüm eve halı kestirmiştim. Öyle çok fiyat performans ürünü, mükemmel bir üründü. Ama artık değişme vakti gelmişti. Çok eskidi. Evde çekpas yok ama hemen Faraş'ta suyu çektim. Ebesin şeyine kadar. <laughs> Ondan sonra artık oradan suları muları bizimkiler bir şekilde halletmişler. Ben evde yoktum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. O sular bir şekilde halloldu. Ben eve geldiğimde sadece halı ıslaktı. Halıyı katlayıp balkona astık. Onu geçtik. Ondan sonra son değişik olay. Bugün en son Emin'i bıraktım. Sonra Kordi'leri bırakırken, Cordi, Lazona'yı ve Sait'i bırakırken hepimiz ölüyorduk. Gerçekten hepimiz ölüyorduk. Yani farklı bir yolda arabayı sürüyor olsaydım, gerçekten bu arada bunda dalga geçmiyorum. Harbi bak, sorma bak Lazona da diyor. Ciddi söylüyorum. Ya arkamda hızlı bir araba olsaydı veya farklı bir yolda olsaydım, Allah korudu. Cidden Allah korudu. Baba arabayı sürerken birden akü lambası yandı ve dedi ki aracı vitese geçirin. Niu, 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 aracı vitese geçirin. Niu, niu, niu. Böyle bir uyarı çıktı lan, gaza basıyorum, gaz gitmiyor, araba birden fren yapmaya başladı. Vurr, pat dedi durdu. Allah'tan arkamdaki araba durabildi, hızlı değildi. Yani arkamda bir kamyon mamyon hızlı gelseydi ölürdüm. Hemen ardısından şeye bastım. Start stop'a bir daha bastım. D'yi aldım, hemen gaza bastım. Durmadım. Patlayacaktık. Klasik, evet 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 evet. Biraz problemli. Yapacak bir şey yok. Babama da olayı anlatmadım. Sıçar ağzıma. <laughs> Klasik baba. yüz elli beş bin kilometrede olunca araba böyle şeyler yaşanabiliyor. Neden olmuş? Vallahi bilmiyorum. Giderken de yavaş yavaş gittik. Hani dedim ki bizimkiler, arkadaşlar bu bir daha yaşanırsa, hani havalimanına götürdüğüm için yol uzun. Orada herkes süratli gidiyor. Bu bir daha yaşanırsa ölebiliriz. Sait diyor ki hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ben dedim ki arkadaşlar öleceksek de bir kişi falan sağ kalmasın. Hani o çok sıkıntılı bir durum. Öleceksek hepimiz aynı anda ölelim. Benim hakkım helaldir. İlerledik, bir şey olmadı. Ama o bir daha yaşansaydı ölecektik muhtemelen. <laughs> Emini kese köpük öncesi fotoğrafı. Hayır. Buna bir bakmam lazım. Nasıl çıkmışız? Yani tamam. Gösterebilirim. Şöyle, bu da kese köpük sonrası. Kese köpük sonrası pozumuz.
Başka? Halı saha öncesi gibi değil mi? Hani şöyle. Şöyle de bir foto çekindik. Öyleydi. Eğlendik. Güzel vakit geçirdik. Güldük. Ee, şöyle bir şey oldu yani. Bir sıfırladık. Mentaller sıfırlandı. Keyifliydi. Bir beş altı kere ölüm tehlikesi atlatıldı ama güzeldi yani.